Doge ve Shiba gibi coinlerden nasıl zengin olabiliriz arkadaşlar? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ufak bir anımdan bahsedeceğim. Dostlarım, Doge bugün yükseldi. Neden yükseldi? Elon Musk'ın Cuma günü anlaşmayı sonlandıracağından falan filan yükseldi. Bunları geçiyorum. Ama size çok böyle önemli bir olaydan bahsetmek istiyorum. Doge ve Shiba'dan nasıl zengin olabilirsiniz? İyi dinleyin beni. Benim bir arkadaşım var. 2019'un başlarında dedi ki ben dedi Doge alacağım. Bu arkadaşımız da o zamanlar referans işleri yapıyor. Bunları koşturuyor. Instagram'da da büyük hesapları var bu adamın. Milyonlarca takipçisi var. Kripto konusunda da bayağı bir takipçisi var. Bu adam piyasadan dışarıdan bakınca anlayan bir adam. Yıl 2019 dedi alacağım. Kanka dedim al. Uzun yıllar tutacağım elimde dedi. Ben dedi bir gün dedi 1 dolar olacağına inanıyorum. O zamanlar içinde cidden hayal. Adam aldı baba. Sonra yıl oldu 2022. O günkü konuşma aklıma geldi. 1 dolar olduğu zamanlar. Adamdan hiç ses soluk çıkmıyor. Bayağı her gün böyle WhatsApp'ta story atan o kadar para kazandım, bu kadar şey yaptım. Reklam kovalayan adam story atmıyor. Ben dedim bu çocuk parayı buldu herhalde. Adamdan ses soluk yok. Bir gün aradım, oğlum dedim ne yaptın sen ya? Parayı dedim buldun herhalde. Adam bana ne dedi sizce? 6 ay sonra sattım. Bu adam bayağı bir piyasadan anlayan bir adam. Satmış, yorumlar okumuş ve satmış dostlarım. Ve şu an o parası belki şu an 7-8 milyon liraları bulabilecek bir paraydı. Daha fazlası hatta dostlarım. Çünkü adam daha ekliyordu. Belki şu an 35-40 milyon liraya yakın parası olabilecek bir adamdan bahsediyoruz. Ve satmış yorumları okuyarak, çünkü herkes Doge batacak, Doge bitecek gibi yorumlar yapıyordu o zamanlar. Ama 0.77 gördüğünde herkes şok olmuştu. O geceki mumları hatırlıyoruz. Ama şimdi gelelim piyasadan hiç anlamayan bir arkadaşımız daha var. Bu arkadaş Doge'dan ve Shib'den nasıl zengin oldu anlatayım size. Bu arkadaşımız cidden bayağı bir psikolojik baskıya maruz kalmış. Zamanında Doge aldığı için sanırım 70 bin lirasını 1,5 ya da 2 milyon lira yapmıştı. O zamanlar için konuşuyorum. Rakamlar net değil. Bu arkadaşımıza herkes gelip gidiyor dükkana, diyor ki ya kanka bak bunu sat, sen bunu al, hot al, bunu al, bir şeyler yap diyor. Bu arkadaş da hiçbir şeyden anlamıyor. Diyor ki ben bunu sevdim, bunu köpeği güzel diyor ve alıyor. Tutuyor elinde. Adam cidden 70 bin lirasını o zamanın hatırlamıyorum ama 2 milyon lira yakın bir parası yaptı. İstanbul'da yani o zaman da evlerde 500 bin lira filan öyle düşünebiliriz. O zamanlar net olmasa da bu adam zengin oldu dostlarım. Hani olay aslında bu. Hani her zaman bilmek çok para kazandırmıyor dostlarım. Bilen adamların hiçbiri Doge'dan para kazanamadı. Hani bu hikayedeki olayı ben size yakın zamanda arkadaşımı yanıma alıp video olarak çekeceğim. Anlatacağız tek tek ama size bu bir böyle kulağınıza küpe olsun. Bu olaylar böyle işliyor arkadaşlar. Hani çok da bileceğim, çok da öğreneceğim diye çabalamayın. Bazı şeyleri gözünüzü kapalı olup kör gözlükle, at gözlüğüyle bakmanız lazım. Böyle zengin olabilirsiniz. Bilen adam zengin olamadı ama bilmeyen adam zengin oldu dostlarım. Bu hikayemiz de böyleydi. Buradan da o arkadaşıma selam söylüyorum. <laughs> Battı. Yani şu an cidden battı. Şu an büyük ihtimal Aydın'dadır, İstanbul'da değildir. Onun gözlerinden öpüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu dediklerimi kulağınıza küpe yapın.